Bir zamanlar hiç düşündünüz mü, cinsel ilişkiye girmediğinizde vücudunuzda neler oluyor? Bugün cinsel perhizin etkileri hakkında sıkça sorulan soruları ele alacağız. Özellikle kadınlarda cinsel ilişkiye girmemenin vücut üzerinde nasıl bir etkisi olduğu ile ilgili birkaç soruya yanıt vereceğiz. Vajina daralabilir mi? Doğurganlık nasıl etkilenir? İdrar yolu enfeksiyonları riski artar mı? Bu tür konular ilgini çekiyorsa yazının sonuna kadar okumaya devam et. Başlamadan önce şunu belirtmek isterim ki, amacım cinsel ilişkiyi teşvik etmek veya engellemek değil. Cinsel ilişkinin pek çok faydası olabilir fakat bu konuda alacağınız karar tamamen size aittir. Cinsel ilişkiye girmemek doğurganlık üzerinde bir etkide bulunur mu? Cevap: Hayır. Cinsel ilişkiye girmemek gelecekte çocuk sahibi olma yeteneğinizi etkilemez. Zaten cinsel ilişkiye girmediğinizde hamile kalmanız mümkün değildir. Ancak doğurganlık süreciniz bozulmaz. Zamanla cinsel ilişkiyi kesmek, yumurtalıklar veya rahimle ilgili herhangi bir problem oluşturmaz. Peki, vajinanın elastikiyeti ne olur? Cinsel ilişkiye girilmediğinde vajina nasıl etkilenir? Vajina, doğuştan gelen bir elastik organ olup farklı durumlara adapte olabilecek şekilde tasarlanmıştır. Örneğin vajina, penis, cinsel oyuncaklar veya doğum sırasında bebeğin geçişini rahatça karşılayabilecek şekilde genişleyebilir. Ancak vajina üzerinde esneyen bir şey olmadığında eski haline geri döner. Ama uzun süre cinsel ilişkiye girmediğinizde vajinanın elastikiyetinde azalma olabilir. Bu durum, vajinanın biraz daha sıkı ve esnekliğini kaybetmiş olmasına neden olabilir. Birçok kadın vajinasının daha dar olduğunu hissedebilir. Ancak bazıları cinsel ilişkiye yeniden başladığında rahatsızlık veya ağrı da yaşayabilir. Vajinanın dokusu eskisi kadar kolay bir şekilde esnemeyebilir. Eğer bu rahatsızlık devam ederse bir doktora başvurmanızda fayda var. Unutmayın ki bu değişikliklerin şiddeti her kadında farklılık gösterebilir. Bir diğer yaygın yanlış inanç ise ikinci virjiniteliktir. Pek çok kişi cinsel ilişkiye girmeyince himenin yeniden büyüdüğünü ve vajinanın yeniden kapandığını düşünüyor. Ancak bu yanlış bir inanıştır. Himen, vajina girişini kısmen örten ince bir zar tabakasıdır. Eğer tamamen kapalı olsaydı, adet kanı dışarı çıkamazdı. İlk cinsel ilişkide himen gerilebilir ya da yırtılabilir. Ancak bu her kadında farklıdır. Himen bir kez esnedikten sonra yeniden eski haline gelmez. Bazı kadınlar cinsel ilişkiye girmeyince vajinal elastikiyetlerinde bir azalma hissedebilirler. Ancak bunun himenin yeniden oluşmasıyla hiçbir ilgisi yoktur.
Cinsel isteğin azalması durumu da söz konusu olabilir. Cinsel isteksizlik bazen cinsel ilişkiye girilmediği için yaşanabilir. Ancak bu durum her kadın için aynı değildir. Bazı araştırmalar uzun süre cinsel ilişkiye girmemenin isteksizliğe yol açabileceğini gösteriyor. Ancak bazı kadınlarda ise tam tersine cinsel ilişkiye girmemek isteği arttırabilir. Cinsel istek çok kişisel bir durumdur ve duygusal, hormonal ya da çevresel faktörlerden etkilenebilir. Yani herkesin deneyimi farklıdır. Bir kadın uzun süre cinsel ilişkiye girmediğinde uyarılma süreci de değişebilir. Uyarılma süreci daha yavaş olabilir ve eski düzeye ulaşmak için daha fazla uyarı veya farklı durumlar gerekebilir. Cinsel uyarılma sadece fiziksel değil, aynı zamanda duygusal ve zihinsel faktörlerden de etkilenir. Yani ortam, rahatlama durumu ve duygusal bağ önemli rol oynar. Peki, pelvik taban kasları ne olur? Cinsel aktivite, pelvik taban kaslarını da çalıştıran bir egzersiz gibidir. Pelvik kaslar, idrar kesesini kontrol etmek ve vajinal sağlığı korumak için önemlidir. Uzun süre cinsel ilişkiye girmediğinizde bu kaslar zayıflayabilir ve çok nadiren idrar kaçırmaya sebep olabilir. Ancak endişelenmenize gerek yok, bu durum oldukça nadirdir. Pelvik taban kaslarını güçlendiren egzersizler, özellikle Kegel egzersizleri ile kasları güçlendirebilirsiniz. Bu basit egzersiz, idrarı tutmaya çalışırken kaslarınızı kasmakla yapılır. Bu egzersizi günde birkaç kez yaparak pelvik kaslarınızı güçlendirebilirsiniz. Ayrıca yoga, pelvik tabanı tonlandırmanın yanı sıra esnekliği artırır ve zihinsel rahatlamayı teşvik eder. Cinsel tatminsizlik ise uzun süre cinsel ilişkiye girmemenin bir sonucu olabilir. Seks sırasında vücut dopamin ve oksitosin gibi hormonlar salgılar. Bu hormonlar mutluluk ve duygusal bağlanmayı sağlar. Ancak bu kaynağın kapanması bazı kişilerin cinsel tatminsizlik yaşamasına sebep olabilir. Cinsel düşünceler veya seks ile ilgili düşünceler sürekli hale gelebilir. Bazı kadınlar pelvik bölgede, göğüslerde ya da klitoris çevresinde hassasiyet hissi yaşayabilirler. Diğerleri ise daha çok duygusal değişiklikler, sinirlilik ya da ani ruh hali değişimleri ile karşılaşabilir. Ayrıca cinsel pratikten uzak kalmak, cinsel ilişkide yeniden aktif olmayı düşünürken kaygı yaratabilir. Bu da tamamen normal bir durumdur. Uzun süre seks yapmamak, sadece konuşma yapmamayı ya da bisiklete binmeyi unutmamayı düşünmek gibidir. Herhangi bir etkinlik uzun süre yapılmadığında yeniden başlamak sinirleri gerektirebilir. Cinsel perhiz, idrar yolu enfeksiyonları riskini azaltır mı?
Evet. Cinsel ilişkiye girmemek, idrar yolu enfeksiyonu, İYE riskini azaltabilir. Cinsel ilişki sırasında hareketler bakterilerin anal bölgeden üretraya geçmesine yardımcı olabilir. Bu da enfeksiyon riskini artırır. Cinsel perhiz bu riski azaltır. Ancak idrar yolu enfeksiyonları tamamen önlenemez. Yalnızca riski azaltabiliriz. Son olarak doğum kontrolü ile ilgili bir şeyler eklemek gerekirse, cinsel ilişkiye girmediğinizde doğum kontrolüne ihtiyaç duymazsınız. Çünkü gebelik riski yoktur. Ancak hormonal doğum kontrol yöntemlerini kullanıyorsanız, bunları bıraktığınızda bazı değişiklikler yaşanabilir. Örneğin, regl döngüsünde değişiklikler, doğal vajinal kayganlık artışı ya da cinsel istek artışı görülebilir. Sonuç olarak, cinsel ilişkiye girmemek bazı fiziksel ve duygusal değişimlere yol açabilir. Ancak çoğu değişim geçicidir ve her bireyde farklılık gösterir. Önemli olan vücudunuzu dinlemek, sağlığınızı korumak ve cinsel yaşamınıza dair kararlarınızı kendinizin verdiğinden emin olmaktır.